Herkese merhabalar. Bugün Romatem Fulya Kliniği'nde fizyoterapist Ali Menoğlu ile beraberiz. Bel ve boyun ağrısına yönelik birkaç sohbetimiz olacak. İlk sorumuzla başlamak istiyorum. Her bel ve boyun ağrısı fıtık göstergesi midir?
Hayır, değildir. Mekanik ağrı olabilir, tümör olabilir, bir organdaki problemin yansıması olabilir, kas spazmı olabilir. Bunu netleştirmek için detaylı muayene yapmak gerekir.
Peki, bel ve boyun ağrısına sahip bir kişi ne zaman uzmana başvurmalıdır?
Ne kadar erken başvurursa hastalığın seyri açısından o kadar önemlidir. Toplumumuzda insanlar genelde semptomlar çok fazla artmadan doktora başvurmuyor. Ne zaman ki dayanamayacak evreye geliyor, o zaman başvuruyor. Tabii ki bu kadar geç kalmada tedavi sürecini olumsuz etkiliyor.
Bel ve boyun ağrılarına yönelik kliniğimizde ne tarz uygulamalarınız vardır?
Kliniğimiz fizik tedavi kliniği olduğu için çok geniş çaplı tedaviler uygulayabilmekteyiz. Elektroterapi, lazer uygulaması, DRX 9000 dediğimiz traksiyon uygulaması, kayropraktik tedavi, manuel terapi, osteopati, omurga sağlığı için diyelim, omurga sağlığı için yapılabilecek bütün tedaviler kliniğimizde uygulanmaktadır.
Bu süreçte tedavi ettiğiniz hastalardaki başarı oranlarına dair bize örnekler verebilir misiniz?
Tedaviye aldığımız hastanın yaşı ve diğer özelliklerine göre seans sayısı değişebiliyor. Aynı probleme sahip iki hastanın seans sayıları aynı olmayabiliyor. Kimi hastada 7-8 seansta başarıya ulaşabilirken kimi hastada 15 seansa kadar uzayabiliyor. Çünkü kişisel özellikler ve dokudaki yıpranma bizim tedavi sürecimizi belirliyor. Ama genel olarak hastalarımızı tedavi ettikten sonra bir sürede evde egzersizlerle kontrol altında tutuyoruz ve ara kontrollerle ortalama 3 aylık bir süreç içinde en zor fıtıklarda bile başarı sağlıyoruz. Omurga sağlığında çok az sayıda hastamız ameliyata gitmek zorunda kalıyor. Genelde uygulanan tedaviyle sağlığına kavuşuyorlar.
Tedavi sonrasında hastalığın tekrardan nüksetme olasılığı var mıdır? Hiç karşılaştığınız durumlar oldu mu?
Evet, hastalardan en çok duyduğumuz sorulardan bir tanesi bu. Genelde evet ben iyileştim ama tekrarlar mı sorusu bize çok geliyor. Biz de şöyle cevap veriyoruz. Egzersiz yapmazsa hasta, semptomları azaldı ya da bitti diye kendini bir süre daha korumazsa ve yaşantısını, iş hayatını ona göre ergonomik düzeyde geliştirmezse tekrarlama olasılığı var.
Günlük yaşamda bel ve boyun ağrılarından korunabilmek için hangi egzersizleri yapabiliriz? Neler önerirsiniz?
Yürüyüş yapmak, bisiklete binmek, fitness yapmak, pilates yapmak, özellikle bir fizyoterapist eşliğinde pilates yapmak, bunların hepsi omurga sağlığımız için, ayrıca eklem sağlığımız için yapmamız gereken sporlardır.
Çok teşekkür ediyorum tüm cevaplarınız için. Kolay gelsin.